Pandeminin gölgesinde 2 yıldır yapılamayan Konya Tarım Fuarı yoğun bir katılımla gerçekleşti. Yüzlerce firmanın stand açtığı fuarda birbirinden farklı traktörler, son teknolojiye sahip tarım makineleri vatandaşların beğenisine sundu. Özellikle Konya çiftçilerinden fuara karşı yoğun bir ilgi vardı. Tarmak Bir Başkanı Şenol Önal'la birlikteyiz. Kendisinden fuar değerlendirmesi alacağız. Başkanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Konya Fuarı'na. 2 yıldır yapılmayan bir tarım fuarı en son 2019 yılında yapıldı. Gerek biz katılımcılar, gerek ziyaretçiler bu fuarı merakla bekliyordu. Açtık. Dilerim ülkeye, sektöre, Konya iline, çiftçilerimiz için bereketli olur.
Peki başkanım, pandemiden sonra yapılması katılımı artırdı mı? Nasıl bir etki bıraktı?
460 tane katılımcı firma var. Çeşitlilik biraz daha arttığını söyleyebilirim. Ziyaretçi profilinde de bir değişiklik var. Avrupa'da da bazı fuarlar iptal edildi. Bize yakın coğrafyada, Orta Doğu'da olsun, Afrika'da olsun, Türkiye Cumhuriyetlerden olsun bir yabancı ziyaretçiler söz konusu. Böyle bir artışların olduğunu söyleyebilirim.
Peki fuarda en çok ilgi gören ürün yelpazesi nedir?
Bütün makineler, özellikle tabii traktörden başlar. Traktör bu işin otomobilidir, öyle söyleyelim. Çünkü yeni modeller var. Traktörlerde de yeni motor tipleri gelecek 2023'ten itibaren. Çiftçiler bu yeni jenerasyon motorlarla takıldığı traktörleri de görmek isteyecekler, incelemek isteyecekler. Ekipmanlarda da öyle. Ekipmanlarda biraz elektronin yavaş yavaş makinelerin üzerine takıldığını görebilirsiniz. Böyle bir gelişme olduğunu söyleyebilirim.
Peki başkanım, Konya tarımda önemli bir şehir. Düzenlenen bu fuarın Konya tarımına olan katkısı, etkisi nasıl değerlendirilir?
Ya Konya tarımına bütün tabii tarım fuarlarının olumlu katkısı vardır. Bu tarım ama ciddi bir mekanizasyon. Türkiye'nin en büyük tarım makineleri fuarıdır burası. Konya çiftçisine, bütün Türkiye çiftçisine katkısı olduğu gibi Konya'da tarım dışındaki insanlara da katkısı var. Restoranlara, otellere, ulaşımda her şeye, herkese katkısı var. Onun için önemli olduğunu düşünüyoruz.
Şimdi geçtiğimiz yılda malum pandemi nedeniyle fuar yapılamamıştı. Onun vermiş olduğu bir eksiklik vardı. Bu yıl tabii onun etkisiyle bir fuar talebi hafif yoğundu. Umarım çiftçilerimizin de bu yüzünü güldürür.
Şimdi Konya Tarım Fuarı Avrupa'da 3. fuar. Yani dünya markası oldu bir fuar Konya Fuarı olarak. Ama biraz daha tabii geliştirmemiz lazım. Fuarın çevresini, park yerlerini, giriş çıkış yollarını. Konya ekonomisine ciddi bir katkısı var. Konya'daki üreticileri veya fuara katılan üreticileri de dünyaya tanıtmış oluyor bu şekilde.
Ya tarım fuarı olduğu zaman Konya aklına geliyor bütün yurt dışında firmaların. Özellikle katılımcı sayımız çok yüksek. Çok büyük ilgi de var. Fiyatlarımız da uygun şu anda Türkiye olarak. İyi yani, biz memnunuz yani.
Gerçekten çok güzel ilgi, alaka, hem katılımcı firmaların da yüzü gülüyor. Gelen ziyaretçilerimiz de çok memnunlar. İlgiden, alakadan, gelen ürünlerden, yeni ürünlerden. Tabii bu 2-3 senelik arada bütün firmalarda da yeni ürünler yapıldı tekrardan. Bunun da çok büyük bir artısı var.
Fuar bir kültür ve Konya'da Türkiye'nin en büyük tarım fuarı yapıldığı için de insanlar buna 2 yıldır açlar. 2 yıldır pandemi şartlarından kaynaklı fuar yapılamadığı için bu sene çok güzel bir şey var, iştah var. Hani katılım da var. İnsanlar geliyorlar, ilgililer, alakalılar. O yönde bayağı biz ilgiyi görüyoruz katılımcılardan yani.
Şimdi şöyle söyleyeyim, Konya Fuarı ne zaman yapılırsa yapılsın, hangi tarihte yapılırsa yapılsın inanılmaz bir önemi var. Çünkü mesela şöyle söyleyeyim, benim burada Samsun'dan bayim bile var. Gelip burada satış yapıyor ya da Samsun'dan gelen çiftçilerini ağırlıyor. Yani bizim burada katıldığımız sadece Konya bayilerimizle katılmıyoruz. Bizim Konya'da 4 tane bayimiz var. Fakat burada işte Konya bayilerini çıkarttığımızda da 14-15 tane bayimiz var ki aktif olarak buraya geliyor, her gün burada duruyor, çiftçilerini karşılıyor. Yani Samsun'dan, Sivas'tan, Ardahan'dan, Kars'tan bile çiftçilerin geldiği bir fuar aslında. O yüzden işte tarımın nabzını tutan bir fuar dememizin sebebi de aslında birazcık bu. İşte yenilikleri görmeye geliyorlar, traktör almaya geliyorlar, ekipman almaya geliyorlar. Çok çok önemli bir fuar.
2 yıldır buna bir hasretliğimiz vardı. Hem Konya çiftçilerimizle buluşma hasretliği, hem genel tanıtım hasretliği hep bir arada. İnşallah bereketli bir fuar olur ümidindeyiz.
Bu yükselen rakamlara rağmen hala ümitliyiz.
Konya çiftçisi çok ilgili. Yani ilgili gördüm. Hatta pazarlıklarımız var şu anda. Sılaj makinesinden 2 tane verdik. Yani bundan bir hafta önce pazarlığımız vardı. Dün de görüştük, bugün de sözleşmeler imzalanacak.
Biz bu fuarlara yıllardır katılıyoruz. Ama malum biliyorsunuz pandemiden dolayı 2 senedir ara veriliyor. Dolayısıyla beklentiler yüksek. Hem uluslararası anlamda hem de yurt içi pazar anlamında bu fuar, Konya Fuarı tarımda çok önemli.
Yani fuardaki amaç tabii ki tanıtım, reklam. İnsanların gelmesi güzel. Bu zaten biz kalabalık olsun istiyoruz. Çünkü en güzel tanıtım yaptığımız yerlerden birisi tarım fuarı. Özellikle Konya Tarım Fuarı. Biliyorsunuz Türkiye'nin şu an en büyük tarım fuarı olarak. Hatta dünyada da 3-4'e geliyor şu an.
Fuar 2 yıldır pandemiden dolayı aslında bir hasret oldu bizim için de. Burada insanlar fuarda ihtiyaçlarını karşılarken biz de hem hizmet amaçlı hem de kendi firma tanıtımımız amaçlı her yıl olduğu gibi yerimizi aldık.
Pandemi sürecinden dolayı 2 yıllık ara verilen aradan dolayı sonra ilgi alaka güzel. Taleplerimiz güzel.
2 senedir iptal edilen fuardı zaten biliyorsunuz. İlk günümüz İnşallah güzel geçecek. Yoğun bir ilgi var. Her şey çiftçilerimiz için.
2 senede pandemiden dolayı maalesef bir ara verdik ama şu anda gayet güzel. Konya'mızda zaten güzel bir tanıtım yapılıyor.
İşte özlenen bir fuar. Bizler de çok özlemiştik. Çiftçiler de çok özlemişti.
Dördüncü güne kadar dop dolu geçti yani. Gerek yurt dışından misafirlerimiz, gerek yurt içinden bayilerimiz, çiftçilerimiz her gün akın akın maşallah burayı ziyaret ettiler, geldiler. Bizim için pozitif yanı oldu yani. Güzeldi.
Konya Tarım Fuarı büyük bir fuar. Gerçekten hani uğraşanlara, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Fuarımız bayağı bir yoğun. Katılımcı sayısı bayağı bir fazla. Misafirlerimiz, ziyaretçilerimiz bayağı bir fazla. 2 yıldır olmayan fuarımız geçen sene iptal olduğundan dolayı bu sene bayağı bir yoğunluk var. İlgiden dolayı herkese teşekkür ediyoruz.
Bu sene katılımın oldukça yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yurt dışından gerekse çok fazla kişiler geldi. Umarım fuar sonrasında da bu yansır hem ülke ekonomisine hem hepimize. Açıkçası zor bir dönemden geçiyoruz. Fiyatların gün be gün katlandığı bir dönemden geçiyoruz ama inşallah hayırlısı diyeyim, ne diyeyim.
Sektör olarak düşündüğümüz zaman fuar her zaman için artı olur. Ama bizi üreticileri en mağdur eden boyut ham madde girdilerinin maliyet artışları. İşte biz rekabet etme şansını burada biraz kaybediyoruz. Çünkü girdilerimiz çok çok fazla olmaya başladı. Bu zam olaylarını aşabilirsek işlerimizden yana hiçbir sıkıntımız yoktur.